Merhaba dostlar, ben Hasan. Twitch yayıncısıyım. Artık bir YouTube'a giriş yapmamız gerektiğini hissettik. YouTube'a da giriş yapıyoruz. Ruby Charon sunucusunda Ninjam'la birlikte Meley Hidra dönüyorum. Twitch üzerinde canlı yayın yapmaktayım. Hepinizi Twitch yayınlarıma bekliyorum. İlk videomuzda da beraber Hidra keselim dedik. Detaylı bir anlatım olacak kendi çapımda. Buyurun videoya geçelim. Öncelikle Karanlık Ejderha Kayası deyip Hidra'ya ışınlanacağız. Balıkçının önüne. Buradan birlikte Hidra önüne gidiyoruz. Normalde e, şamanınızla, yani grup lideri olacak çarla evlendirmeniz daha mantıklıdır ama hani hiç haritaya gitmeyenler sıfırdan anlatmaya çalışıyorum gibi bir tık. Ama bu şekilde gruba aldık. S T R'mizi verdik. İçeri girmek için en az doksan level olmak gerekiyor. E, grup boss'udur. En az iki, en fazla sekiz kişiyle kesilebilir. Girmek için bir e, göreve ihtiyacınız var. Meley iniydi yanlış hatırlamıyorsam. Görevi yapmak istemiyorsanız eğer burada Hidra yüzüğü var. Bunlar Hidra sandıklarından temin edilebilir. Kolay çıkıyor. Yani istemediğiniz kadar çıkıyor metal çıkartmaya çalıştığınız zaman. İstediğiniz zaman çıkar mı tabii bilemiyorum ama e, kolay çıkıyor. Hidra sandığından bunu temin edebilirsiniz. Görev yapmakla hiç uğraşmayın derim. Şöyle birlikte içeri girelim. İçeri girerken geçit bileti ister. Bunu Nesne Market'ten temin edin. Daha uyguna gelir. Yani e, camdan app kuponu çekip geçit bileti almanız Nesne Market'ten sizin için daha karlı olacaktır. Matematiği bu şekilde. Gemi savunmasını başlat dedikten sonra yirmi dakika soğuma süremiz başlar arkadaşlar. Şimdi size şu şekilde itemleri tanıtayım. Keserken de anlatırım. Önce simyalarımdan başlayayım. S T R orta bir kusursuz yakut takıyorum. Tek beç karşı koymalı elmasım var. Yalandan büyü savunmamız var. Bu metinli tamamen e, meleylik. Bu çar bu arada meley de kesiyor. Bu da elementerlik. Bunu matta takabilirsiniz. Kritik önemli sizin için Hidra'da. Çift H P, H P absorbeli bir mat yeşimimiz var. Sadece çeviklik için aldığımız bir safirimiz var. Simyamız bu şekilde. İtemlerimize geldiğimiz zaman beyler on iki çeviklik on delici bir silah fişimiz var. Burada siz sekiz saldırı hızı kullanın. Bu benim meleylik e, başlığım. elli S T R ve H P sizin için yeterli. Burada sersemlik alabilirsiniz. Bir patron alabilirsiniz. Benimki sersemlikli. Kuşağımız e, artı dokuz yay, zodyak yay emdirilmiş bir kuşak. on ortalama bir delici. iki de metinli. Bu yine e, meleylik bir kuşak. Şöyle e, itemleri tanıtmaya başlarken aynı zamanda da keselim. Siren Kraliçesi'nin agrosunu üstümüze alıyoruz. Ve gemi direğinin etrafındaki mobları temizlemeye başlıyoruz.
Kuşağımız e, dedik dokuz yay emdirilmiş bir kuşak. on ortalama, bir elementli. Meleylik biraz daha, siz bunda işte düşük rütbe tercih edebilirsiniz. Canavar, buz tercih edebilirsiniz. Silahım otuz sekiz ortalama, on iki çeviklik, on delici, sekiz metin. Bu yine meleylik bir e, hançer. Fakat e, Hidra'da da bana yetiyor. Siz Hidra'da daha yüksek ortalamalı, yani ortalamayı yüksek tutun. Deliciden önce ortalamaya önem verin. Öyle tavsiye ederim ben. E, soylu set kullanıyorum. on beş ateş, üç saldırı hızlı, elli S T R'li. Bu yine bir hidralık bir zırh. Artı sekiz yine soylu etkisi olan bir e, zırhtır. Soylu etkisinin de etkisi şu şekildedir. on berserker, beş hareket hızı, iki bin beş yüz E P verir. yüz S T R, bin beş yüz E P'li. elli S T R, on iki çeviklik, sersemlikli. İleride aura alacağım için bunu sersemlikli aldım. Yani çift sersemlik niye var derseniz işte aura alacağım için bunu önceden ayarladım diyelim. on delici, bir buçuk K H P yine bir hidralık bir bilezik. beş patronlu, on kritikli, elli S T R'li üst efsunu önemsiz. Artı sekiz de alabilirsiniz bunu. Bir artı dokuz ruh kemerimiz var. beş patronlu, on iki çeviklikli altı güçlü bir eldivenimiz var. on iki çeviklik beş patronlu yeterli olacaktır. Artı sekiz bir buçuk K H P, on kritikli bir ateş ayakkabımız. Artı dört tılsımımız. Tılsımımı düşük kullanıyorum çünkü e, simyam yeterli oluyor Hidra için. O yüzden düşük kullanıyorum. Göstermediğimiz bir şey, e, nazar tılsımı kullanıyorum. Elementer güç taşı kullanıyorum. E, petimiz şöyle yüz beş level. Tip beş, sadece kitap oranlarını aldığım bir pet. on bir canavar, on altı berserker, on üçte delici kullanıyorum. Bu arada şamanımın liderliği P, ninjamın da ilhamı P, gördüğünüz gibi full oran alıyorum. Kameradan göremediniz de toplamda seksen beş artı on üç S T R alıyorum gruptan. Şöyle artımızı verdik. Burada kullandığım şeyler e, marka. Marka basıyorum. Marka benim için bir masraf değil. Bence siz de masraf olarak görmeyin. Tur başı iki E P falan denk gelir. Markamız doksanlık S T R kullanıyorum. Benim için masrafsız bir kesim. Ucuz yani bu şebnemler. üç dakikalık, her kafada üç dakikalık şebnem kullansanız yeter beyler. Fazlasına kaçmanıza gerek yok. on iki kritik kullanıyorum kritiğimi yüze tamamlamak için. Yine üç dakikalık. yedilik enerji kullanıyorum. Çok ucuz. Kritik delici yine bildiğiniz gibi. on beşlik e, turuncu şebnem kullanıyorum. Yine bu masrafsız, bu yine ucuzdur. Hareket hızı kullanıyorum. İksiri, mor iksir. Son balığı zaten e, Hidra'dan atıyor. Yeşil iksir kullanmıyorum çünkü saldırı hızım zaten yüz seksen bir beyler. yüz seksen üstünü. Yani herkesin inandığı bir şey var saldırı hızına dair Ninja'da. Bizim inandığımızda yüz seksen. Bazısı iki yüz diyor, bazısı yüz yetmiş beş diyor. Ben yüz seksenden sonrasının çok önemli olmadığına inanıyorum. Kendi yaptığım testlerde bunu gördüm. Siz de tabii kendinize özel test yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hasarımız e, yaklaşık yirmi dört üç yüz max gördüğümüz hasar. Bize yetiyor. Yani yüzde yirmi yüzde otuz arasında kesiyorum. Şimdi kayıttayız tabii, belki azizliğine uğrayabiliriz. Daha düşük bir yüzde de kesebiliriz ama birlikte görelim bakalım ne kadar zamanda kestiğimizi.
Şuradan tekrar artımızı tazeledik. Bu arada mini dal kullanıyorum. Tekrar e, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Yayınlarıma gelebilirsiniz. Her gün, yani müsait olduğumuz her gün, genellikle haftanın altı günü diyeyim, e, Twitch'te yayındayız. Akşam yedi ve on bir arası. Twitch T V, twitch nokta T V slash mincij yazarak gelip beni takip edebilirsiniz. Orada da istediğiniz soruları bana sorabilirsiniz canlı olarak. Onun haricinde dediğim gibi yorumlarda da soru sormak serbest. Elimden geldiğince yardımcı olacağım size. Son kafada çözme atar bildiğiniz üzere. Çözmeyi attıktan sonra mesela bu tarz iksirleri basmayın. Sürekli basar çünkü gerek yok. Uçar gider ama bunları basabilirsiniz. Bunların etkisi geçmiyor. Evet, şu şekilde hidramızı tamamladık. Kaçta kesmişiz? yüzde otuzda kesmişiz. Gayet yeterli. Şöyle şamanımızı karakteri alalım. Sizle beraber patlatalım hidra sandığımızı. Geldik, hidra sandığımızı patlattık. Şöyle gelelim, sandıklarımızı toplayalım. Bir sandık, sandık, üç sandık. Sanırım üç sandık aldık. Ee, umarım gözümden dört sandık almışız. Evet, dört sandık sanırım. Şöyle son balığı suşimizi de alalım. Bunları basıyoruz. Yalandan basıyoruz. Bunları toplayın beyler. Yani ufak, çok ufak hasar artışıdır ama bedava gibi düşünün yani. Evet, dört sandık aldık. E, bu arada şeyi de göstereyim size. İçeriden e, nasıl Hidra önüne tekrar çarı ışınladığımızı. E, çoğu kişi biliyordur fakat bilmeyen arkadaşlar var. Twitch'te chatimize gelip bana bunları soruyorlar. O yüzden burada da size göstereyim. Şöyle grup lideri çarımla ben, e, Ninja'yla da gidebilirsiniz tabii ama ben grup lideri çarımla buradan meleğe ışınlandığım için benim için bu şekilde alışkanlık olmuş. Şamanımla çıkıyorum. Bu şekilde. Buradan heykele gidiyorum. Heykelde gayalarınızı dönüştürebilirsiniz. Şu yerde süs taşı varmış. Onu da göstereyim size. Bir tane de taşım var. Güzel denk geldi. Ee, şöyle koyup taşınızı dönüştürüp buradan gayanızı elde edip bedavadan. Bu da bedava, öyle düşünün. Köye geldik. Köye geldiğimizde sarı ve mavi bayrakta buradan grubu boz dediğimizde ninjamızı, yani atak çarımızı direkt Hidra'nın map'ine ışınlıyor beyler. Fakat şöyle bir şey var. Kırmızı bayrakta bu olmuyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde oluyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir beğeni, bir abonelik atarsanız çok mutlu olurum. Videolarımıza devam edeceğiz. Bundan sonra meleği anlatmayı düşünüyorum. Ondan sonra elementer dünyayı anlatmayı düşünüyorum. Planlarım bu şekilde. Sonra da bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Desteklerinizle inşallah güzel yerlerde videolarımız olacak. Görüşmek üzere.